Sevilen şarkılara imza atan Atiye, Ceyda Düvenci'nin Bambaşka Sohbetler programına konuk oldu. Hayatı ve kariyeriyle ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulunan Atiye'nin ailesiyle ilgili itirafı programa damga vurdu. Prodüktör ve müzik yönetmeni Erol Sebepçi ile sessiz sedasız evlenen Atiye, bir kız bebek dünyaya getirmişti. Özel hayatıyla pek gündeme gelmeyen güzel şarkıcı bir ablasının olduğunu yıllar sonra öğrendi. Ünlü şarkıcı, ya bir dönüm noktası değil ama çok önemli bir gelişme oldu. Enteresan bir gelişme oldu, hayatımda çok anlatmadım bir şey. Bu gelişme beni pek üzmedi. Tam tersi hayatıma renk kattı. Benim bir ablam varmış. Ve biz senelerce aynı şehirde yaşayıp birbirimizden haberimiz yokmuş. Ve işin en ilginç tarafı onun da müzikle ilgileniyor olması. O da müzisyen, piyano çalıyor, besteleri var. Birkaç sene önce birbirimizi bulduk, dedi. Atiye şöyle devam etti, babam yıllar önce söylemişti, kardeşiniz olabilir diye. Aile içinde konu yoğun olarak açılmadı. Araştırdım ve ablamı buldum. Ablam Mirijina için büyük bir şok oldu. İnanmadı bize. Türkçe bilmiyor, bir Alman gibi yetişmiş dedi.